Görselde verilen canlı türkülere konu olan turnagiller familyasına ait telli turnadır. Göçmen kuşlar içerisinde bulunan bu kuşlar Afrika ve Güney Asya'da yaşar. Hem etçil hem de otçuldur. Son yıllarda tarım alanlarında kullanılan zirai ilaçlar nedeniyle sayısı azalmıştır. Nesli tükenme tehlikesinde olan telli turnaların üreme alanları günümüzde koruma altına alınmaktadır. Telli turnaların numaralanmış özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci ifadede tür özelliklerinden söz edilmiştir ki turnagiller familyası diyor. Yani bu tür özelliklerini dikkate aldığımız bir cümle olmuş. İkinci ifadede habitatla ilgili bilgi verilmiştir. Yani bunların yaşam alanıyla ilgili Afrika ve Güney Asya'da yaşadıkları konusunda bilgi verilmiş. Üçüncü ifadede beslenme özelliklerinden söz edilmiş ki hem etçil hem de otçul olarak besleniyor. Bu da doğru. Dördüncü ifadede popülasyonlarındaki değişim, yani bunların sayılarının azalmasından bahsedilmiş. Popülasyon dediği bunların e, tür sayısı olarak dikkate alınıyor. Beşinci ifadede flora özelliklerinden bahsedilmiş ki flora dediğimiz bitki oluyor arkadaşlar. Bununla ilgili beşinci ifadede herhangi bir özellik söz konusu değil ki tükenme tehlikesinin olduğu söylenmiş. E, o yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıda verilen biyom gruplarından hangilerinin birbirlerine komşu olması beklenmez? Tropikal yağmur ormanları dediğimiz ki ekvatoral iklim, savan dediğimiz subtropikal. Yani birisi sıfır ile on, diğeri on ile yirmi derece enlemler arasında görülüyor. Yani birinin bittiği yerde diğeri başlıyor. O yüzden bunlar birbirine komşu. Çalı, ılıman, çayır ki bunların yine bulunduğu alanlarda yine komşuluk söz konusu. Çünkü çalıların bittiği yerde çayırları görebilmekteyiz. Sınır olarak burada dikey olarak düşündük. Kutup, tundra. Zaten kutup dediğimiz ve kutup altı dediğimiz tundrayı görüyoruz. Bunlar yine birbirine komşu. Birbiri ardına sıralanıyor enlem bazında. Çöl, çalı denmiş ki çöllerde yine çalı dediğimiz e, kısımlar ya da bitki örtülerini görmek mümkün. Savan, tundra denmiş ki bunların enlem olarak birbirine oldukça uzak olduğunu görüyoruz. Savanlar on ile yirmi, tundralar yetmiş ile seksen derece enlemleri çevresinde dikkate alınır. O yüzden bunlar birbirine oldukça uzak, bunların komşu olması beklenemez. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yıl boyunca sıcaklığın ve buharlaşmanın fazla, yağışın ise çok az olduğu bölgelerde biyoçeşitlilik çok azdır. Haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde sözü edilen nedenden dolayı biyoçeşitlilik daha az olur? Ki burada yıl boyunca sıcaklığın ve buharlaşmanın çok fazla olduğu alanlar genelde çöl alanları olarak karşımıza çıkıyor.
Özellikle Büyük Sahra ile belirttiğimiz ya da gösterdiğimiz üç numara. Bunun yanında Avustralya'nın yüzde yetmişe yakını çöl alanı, yine dörtte e, baktığımızda Victoria gibi çölleri görebiliyoruz. O yüzden burada üç ve dört yani E şıkkını doğru cevap olarak almamız gerekiyor. Çünkü bu alanlarda e, aşırı kuraklık ve sıcaklık buharlaşmadan dolayı biyoçeşitlilik oldukça azdır. Burada iki numara için soğuktan dolayı biyoçeşitlilik daha azdır. Yine bir numaranın olduğu alanda dağlık engebeli alanlar var tabii ki ama yine düşük sıcaklığa sahip olan alanları da görmekteyiz. Yani yukarıda belirtilen duruma en iyi uyanlar üç ve dört, buna bağlı olarak biyoçeşitliliğin az olması durumuna bağlı olarak üç ve dördü E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıda yeryüzünde bulunan bir biyoma ait özellikler verilmiştir. Bu biyom ülkelerin hangilerinde görülür? Yaz aylarının sıcak ve kurak, kışların ılık ve yağışlı geçtiği bölgelerde görülür. Keçi boynuzu, yabani zeytin, zakkum, defne bitki türleri ki bunlar maki türleri. Başlıca hayvan türleri dağ keçisi, tilki, kokarca, karaca ve tavşandır. Verilen iklim Akdeniz iklimi ve buraya ait olan biyomlardır. Akdeniz ikliminin görüldüğü alanları aramamız gerekiyor. İtalya ki Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler arasında. Bunun dışında Güney e, yarımkürede Şili yine Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar arasında Orta Şili'de görülüyor. Moğolistan'da karasal iklim, Kanada'da baktığımızda tundra iklimi gibi ya da kutup iklimlerinin kuzey kısmına doğru görüldüğünü söylemek mümkündür. Burada Akdeniz iklimini aradığımız için bir ve üç Akdeniz ikliminin görüldüğü bu iki ülke cevabımız oldu. Yani B olarak dikkate aldık. Yüksek dağlarda düşük sıcaklığa uyum sağlamış canlıların oluşturduğu biyoma dağ biyomu denir. Bu biyom iğne yapraklı orman, çayır ve bitki örtüsünden yoksun bölgelerde oluşur. Tibet öküzü, kartal, kurt, kar parsı gibi hayvanlar yaşar. Yukarıda bazı özellikleri verilen biyom haritada numaralanmış alanların hangisinde görülmez? Bu alanlar arasında Kayalık Dağları bir, Ant Dağları dört, yani Amerika kıtasında Kayalık ve Ant Dağları dağlık engebeli bölgeler arasındadır. Bu biyomlara rastlarız. iki numaralı kısımda özellikle Alpler kısmına doğru verilmiş Alp Himalaya kıvrım sistemi içerisinde bulunan üç T var. Bu alanlarda dağlık engebeli ama beş çöl alanı dağlık engebeli değil. O yüzden burada bu biyomların görülmediği alan olarak beşi Avustralya'da verilen alanı dikkate alırız. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen durumlardan hangileri doğal yani fiziki koşulların biyoçeşitliliğin dağılışını etkilediğine örnek gösterilebilir? Kutuplarda yıl boyunca sıcaklık sıfır santigrat derecenin altında olduğu için biyoçeşitlilik azdır. Ki sıcaklıktan bahsedilmiş, yani iklimden bahsedilmiş, bu doğal bir özellik.
Kartal, şahin gibi yırtıcıların yuvalarını genellikle eğimin fazla olduğu sarp kayalıklara yapması yine yer şekilleri doğal bir özellik. Orta kuşakta küçükbaş hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı yerlerde sürülere zarar veren kurt gibi hayvanlar insanlar tarafından avlanır. Beşeri bir özellik, avlanma durumu. Son jeolojik devirde buzullaşmanın etkili olduğu dönemlerde bazı hayvan ve bitki türleri ekvatora doğru göç etmiştir. Ki bu göçten bahsedilmiş arkadaşlar burada. Bunu da e, özellik olarak doğal almıyoruz. bir ve iki, yani burada A şıkkı doğru cevabımız oldu. Ekosistemlerin unsurları kavram haritasında verilmiş. Bu kavram haritasında numaralanmış yerlere gelecek olan unsurlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Fiziksel unsurlar içerisinde su, ışık gibi durumlar, nem gibi durumlar, sıcaklık gibi durumlar dikkate alınabilir. Protein bunlar içerisinde değil. Bunun yanında ikinci kısma baktığımızda organik unsurlar içerisinde arkadaşlar yağ gibi durumları, yine e, özellik olarak baktığımızda karbonhidrat gibi durumları dikkate alabiliyoruz. İnorganik unsurlar içerisinde ise oksijen gibi, karbondioksit gibi durumları dikkate alabiliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz ama daha öncesinde bu unsurları dikkate alırsak. Canlı unsurlar içerisinde bitki, hayvan ve ayrıştırıcılar. Bunun yanında e, bakıldığında e, cansız unsurlar içerisinde fiziksel olanlar ışık, rüzgar, yağış, sıcaklık, nem ki bunları az önceki kısımda kıyasladık. Kimyasal unsurlar içerisinde organik maddeler, yağ, protein, vitamin, karbonhidratlar, bunları dikkate aldık. İnorganik maddeler içerisinde ise su, oksijen ve karbondioksit dikkate aldık. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Özel bir televizyon kanalında yayınlanan yarışma programında aşağıda verilen soru sorulmuştur. Dünyadaki sulak alanlar ve burada yaşayan kuşları korumaya yönelik sözleşmedir. Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası bu sözleşme aşağıdakilerden hangisidir? Ki buna göre bu sorunun cevabı nedir diye sorulmuş. Ki sulak alanları koruma projesi olarak dikkate alınan ve İran'ın Ramsar kentinde imzalanan, bu yüzden de ismi Ramsar Sözleşmesi olan sözleşmemiz yukarıda verilen sorunun doğru cevabı olacaktır. O yüzden B şıkkını dikkate aldık. Besin zinciri ve enerji akışı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Üreticilerin artması durumunda bu zincirde bulunan tüm canlıların sayısı artar. Ki besin zincirinde baktığımızda yine özellik olarak ilk başta üreticileri görüyoruz. Bunların sayısının artması bu zincirde bulunan e, tür sayısı, canlı sayısının artmasına sebep olabilir. Etçiller otçulları avladığı için etçillerin sayısı otçullardan fazladır ki yanlış. Ki burada besin zincirinde en alt tabakada bulunan en fazla sayıya sahip oluyor. Besin zincirindeki enerji akışı, akışı üreticilerden etçillere doğru tek yönlüdür şeklinde bir ifade verilmiş ki bu da doğru bilgi. Yani burada doğru cevabımız bir ve üç olarak, yani C şıkkı olarak değerlendirilebilir.
Aşağıda azot döngüsünün aşamaları ile ilgili yapılan açıklamalardan hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Atmosferde serbest halde bulunan azot, volkanik ya da kozmik olaylarla nitrit ve nitrata dönüşür. Ki bu olay nitrifikasyon olarak dikkate alınır. Yağışlarla birlikte atmosferdeki nitrit ve, nitrit ve nitratlara toprağa geçmesiyle biliyoruz ve bu aşamayı da dikkate alıyoruz. Atmosferde bulunan serbest azotu üreticiler doğrudan kullanarak fotosentez yapar ve besinlere dönüştürür. Şimdi burada özellik olarak biz bunu direkt kullanamıyoruz. Çünkü özellikle nitrit ve nitrata dönüşmesi gerekiyor. Bu olayla birlikte kullanıma hazır hale geliyor. Yani burada özellik olarak baktığımızda doğrudan kullanımı söz konusu olmayacaktır. Ve fotosentez için azot değil arkadaşlar, ne olması gerekiyor? Karbondioksit olması gerekiyor. Burada bu bilgi yanlış bir bilgi olmuş. Bu kısımda bunu doğru cevap olarak aldık. Bitkilerde bulunan azot beslenme yoluyla otçullara, otçullardan da etçillere geçer ki bu doğru bir bilgi. Azot döngüsü içerisinde de yer alıyor. Canlı kalıntılarının bazı bakteriler tarafından parçalanmasıyla azotun bir kısmı tekrar atmosfere karışmaktadır. Bu da doğru bilgi, aşamalar arasında yer alıyor bu döngünün, ama C şıkkını burada almadık. Doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin gerçekleşmesiyle atmosferdeki oksijen oranı artar? Solunumla birlikte karbondioksit verildiği için oksijen oranı azalmaktadır. O yüzden bir numaralı öncül bizim doğru cevabımız olamaz. Fotosentezle birlikte ki karbondioksiti bitkiler alır ve ışığı kullanarak ışık yardımıyla, güneş enerjisi yardımıyla oksijene dönüştürür. Bu da doğru. Fotoliz yine ışık tepkimesiyle ortaya çıkan bazı durumlar var ve burada oksijen yine artış gösteriyor. Denitrifikasyon ise arkadaşlar nitrat solunumu, yani bununla ilgili yine bir kıyaslama yapamayız. O yüzden iki ve üç, yani C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Karbon, hidrosfer, atmosfer, litosfer ve biyosfer arasında sürekli döngü halindedir. Buna göre durumlarından hangilerinin sonucunda atmosferdeki karbon oranı artar? Fosil yakıtların kullanılması havaya çok fazla karbondioksit vermekte ve konutların bununla ısıtılması karbondioksit oranını arttırmaktadır. Bazı deniz hayvanlarının kabuk oluşturması sırasında karbon emilimi gerçekleşir. Bu azaltan bir faktördür. Bitki kalıntılarının yakılması yine atmosfer kısmına karbondioksit verecektir. Herhangi bir şekilde yaktığımız bir e, yakıt, yaktığımız bir şey burada karbondioksit veriyor. Çünkü oksijeni yakıp havaya karbondioksit karışıyor. Karbonatlı kayaçların oluşması yine burada e, karbon tüketimi oluyor. Azaltan bir faktördür. O yüzden bir ve üçü burada doğru cevap olarak almamız gerekiyor. Yani B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Atmosferde karbon oranının artması neden olan faktörlerin başında sanayileşmenin ve nüfusun fazla olması gelir. Sanayi tesislerinden çıkan karbon ve insanların solunumları sırasında ortaya çıkan karbondioksit nedeniyle havadaki karbon oranı artmaktadır. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde yukarıda verilen nedene bağlı olarak havadaki karbon oranı daha fazladır? Bu ülkeler içerisinde daha fazla sanayileşmiş olan Amerika Birleşik Devletleri, Çin ile Şangay çevresi en fazla sanayileşmenin olduğu alanlardır diğer üç e, alana göre. O yüzden burada doğru cevabımız bir ve iki A şıkkı olacak. Bunun yanında Güney Amerika'da bulunan ülkelerde çok fazla sanayileşme yok. Ki dört numara Afrika ülkeleri ki orada Angola gibi ülkeler vardı ve burada sanayileşme çok fazla değil. beşin olduğu yerde de yine sanayileşme çok fazla değil. Avustralya kısmı verilmiş. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Su döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güneşten gelen enerji ile birlikte su sürekli döngü halindedir. Buharlaşma gibi durumlar ki havaya karışıyor. Yağmur, yağış, kar oluyor ve tekrar bu döngü devam ediyor. Ekvator çevresindeki deniz kıyılarında döngüye katılan su miktarı fazladır ki bu alanlarda nemlilik fazla ve e, özellikle yağış fazla, tekrar geriye dönüşüm de fazla. Bitki ve hayvanlar da bu döngü içerisinde yer alır denmiş ki doğru, terleme gibi durumlar söz konusu. Buharlaşma ile dünyadaki suların bir kısmı uzaya kaçar ki böyle bir şey yok, atmosfer içerisinde tutulmaktadır. E, ki hatta atmosfer katmanları içerisinde e, suyun büyük bir kısmı ya da neredeyse tamamının bulunduğu yer neresi? Troposfer. O yüzden e, yukarı katlarda da var ama uzaya kaçma gibi durum yok. Atmosferdeki su buharı yağışla birlikte litosfer ve hidrosfere geçer. Yani yeryüzüne ve e, su küre kısmında dediğimiz su e, akarsu olabilir, göl olabilir. Bunlara geçebiliyor. Bu da doğru. D şıkkı yanlış olan cevabımız oldu. Okyanusal ve deniz ekosistemlerinde aşağıda verilen alanların hangisindeki biyoçeşitlilik daha azdır? Ekvatora yakın olan denizler ki ekvatoral kuşak dünyada en fazla biyoçeşitliliğin olduğu alandır. Okyanuslardaki derin deniz çukurluklarında baktığımızda çok fazla yok çünkü belli bir e, derinlikten sonra güneş ışınları geçmiyor ki orada bazı bitkiler e, olmuyor ya da bitki çeşitliliği, balıkların beslendiği canlıları orada göremiyoruz. Burada çeşitlilik daha az oluyor. Sıcak ve soğuk su akıntılarının karşılaştığı alanlarda biyoçeşitlilik daha fazla olur. Özellikle e, baktığımızda Gulf Stream ve Labrador gibi Batı Avrupa kısmında e, balık çeşidi sayısı da oldukça fazlaydı. Mercan resiflerinin bulunduğu bölgelerdeki bu alanlarda biyoçeşitlilik fazladır. Genelde e, tropikal kuşakta yer almaktadır bunlar. Okyanusların kıyıya yakın ol, e, okyanusların kıyıya yakın olduğu alanlardaki e, bu kısımlar, yani karayla birleştiği alanlarda da biyoçeşitlilik daha fazla olmaktadır. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Ekstrem doğa olayları astronomi kökenli, meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olmak üzere üçe ayrılmakta. Kavram haritasında numaralanmış yerlere getirilecek olaylar aşağıdakinin hangisi doğru olarak verilmiştir? Astronomi kökenli olarak biz meteor düşmesini dikkate almalıyız. Sel ve taşkınlar baktığımızda meteorolojik, hidrometeorolojik, tsunami jeolojik, jeomorfolojik, yine heyelanı jeolojik, jeomorfolojik kısımda alıyoruz. Yani ya A ya da D şıkkı doğru cevabımız olacak. Meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli olarak kuraklığı alabilirim. Aşırı sıcaklığı da alabiliyorum ama burada elemiştik. Volkanizma jeolojik kökenli. Bunun yanında tsunami baktığımızda jeolojik kökenlidir. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkı oldu. Son özelliğe bakarsak ki volkanizma jeolojik kökenli. Bunun yanında depremler jeolojikti. Bunu elemiştik. E, iklim kaynaklı meteorolojik kökenli, meteorolojik kökenli ve meteorolojik kökenli olmak üzere değerlendirilebilir. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Bu ekstrem doğa olaylarının tamamı aşağıda verilen ülkelerin hangisinde görülebilir? Sel ve taşkınlar, deprem, volkanizma, tsunami, tropikal kasırga. Ki tropikal kasırgaları biz daha çok tropikal kuşak ve çevresinde görüyoruz. O yüzden Hollanda gibi ülkeleri burada dikkate alamayız. Libya yine e, Afrika'nın kuzey kısmında, onu da alamayız. Rusya bu tropikal kuşakta değil. Kanada tropikal kuşakta değil. Ki o yüzden doğru cevabımız B çıktı. Bunu kullanarak eleme yapabiliriz. Volkanizma kısmında Rusya ve Kanada e, kısmında tabii ki önemli yerler bulunmuyor. Yine deprem riskinin az olduğu alanlar bunlar. Yani birkaç eleme yöntemiyle B şıkkına ulaştık. Doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen ekstrem doğa olaylarından hangisinin oluşmasında jeolojik yapı etkili olmamıştır? Deprem fay hatları jeolojik yapı, volkanizma jeolojik yapı. Bunun yanında baktığımızda tsunami deprem sonucunda meydana geldiği için yine jeolojik kökenli. Kasırga ve heyelan kaldı. Heyelan jeomorfolojik kısımda yine oradaki fay hatlarına, depremlere bağlı olarak da meydana gelebiliyor. Ama kasırgalar meteorolojik kökenli olduğu için burada doğru cevabımızı D şıkkı olarak aldık. Bir bölgede meydana gelen sıra dışı bir olay devamında başka afetlerin de oluşmasına neden olmaktadır. Buna göre bir bölgede yaşanan sıra dışı bir deprem aşağıdakilerin hangisinde hangisinin meydana gelmesine etkili olmaz? Heyelanlar deprem sonucu meydana gelebilir. Çünkü deprem sarsıntılara sebep oluyor ve oradaki toprak tabakası yamaç boyunca harekete geçebiliyor. Çığ yine kar örtüsü deprem sonucunda harekete geçebiliyor. Tsunami ki deprem sonrasında meydana gelen dalgalar oluyor. Kaya düşmesi yine aynı şekilde deprem sonucunda meydana gelebilir. Ama kuraklık meteorolojik kökenli bir doğal afet olduğu için jeolojik kökenli olan bu deprem bunu etkilemez. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Haritada numaralanmış alanlardan hangisi tropikal siklonların etkili olduğu bölgeler arasında yer alır? Ki tropikal siklonlar ekvatoral kuşak ve çevresinde etkili olmaktadır. Özellikle Endonezya, Malezya gibi ülkeler, bunun yanında Meksika gibi ülkeler. Yani bu alanlar arasında arkadaşlar ekvatoral kuşak içerisinde yer alan, bu çevrede yer alan yerleri daha çok dikkate almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız burada beş numaralı merkezimiz E şıkkı oldu. Diğerlerinde e, tropikal siklonların etkili olduğunu söyleyemeyiz. E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıda verilen olaylardan hangileri meteorolojik ya da hidrometeorolojik ekstrem olaylara örnek gösterilebilir? Afrika'da yaşanan ya da meydana gelen kuraklık nedeniyle yaklaşık iki milyon kişinin göç etmek zorunda kalması, kuraklık meteorolojik kökenli iklim kaynaklı bir özellik taşımaktadır. Meksika körfezinde etkili olan kasırga, yine kasırgalar, tayfunlar, bunlar meteorolojik kökenli kısımda değerlendirilir. Endonezya'da meydana gelen volkanik patlama sonucu bazı köylerin boşaltılması jeolojik kökenli. Haiti'de meydana gelen deprem sonucunda binlerce kişi hayatını kaybetmesi yine baktığımızda jeolojik kökenli bir doğal afettir. Bunların meteorolojik kökenli doğal afetlerle bir alakası yoktur ya da ekstrem olaylarla bir alakası yoktur. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki, yani A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda verilenlerden hangisi astronomi kökenli ekstrem olaylar arasında yer alır? Ki kökenine göre baktığımızda özellik olarak meteor düşmesi bu kapsamda yer almakta. Kökenine göre sel ve taşkınları değerlendirirsek meteorolojik, tsunami'yi değerlendirirsek jeolojik kökenli, volkanik patlamalar jeolojik, aşırı sıcaklıklar meteorolojik. Yani burada e, baktığımızda astronomi kökenli dediği için ki e, özellikle atmosfere giren meteorlar biliyorsunuz ki e, sürtünmeden dolayı yanıyor ve en küçük şekilde yeryüzüne belki ulaşabiliyor. Bunu doğru cevap olarak aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış alanların hangisinde şiddetli depremlerin görülmesi beklenmez? Tabi bu depremleri özellik olarak tektonik depremler olarak dikkate alırsak, tektonik depremlerin hayat kurtaran H kısmında en önemli alanlar. Tabi sadece bu alanlarda deprem görülmüyor arkadaşlar. Hayat kurtaran H'yi çizersek Amerika kıtasının batısı, yine Asya'nın doğusu ile birlikte Avustralya'nın doğu kısımları ve yine orta kısımdan çizdiğimiz bir şekilde H harfini oluşturuyoruz. Bu alanlar ve çevresinde deprem riski daha yüksek, tektonik deprem riski. O zaman bir, dört e, eledik, beşi eledik. Bunun dışında Afrika'nın e, doğu kısmında yine volkanlar da var burada. Fay hatlarının olduğu alanlar arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Burada da deprem riski daha yüksek ama iki numaralı alan masif arazilerin de bulunduğu daha eski yaşlı kütlelere sahip bir alandır. Burada deprem riski oldukça düşüktür. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıda geçmişten günümüze atmosferdeki karbondioksit gazının değişimi verilmiştir. Buna göre grafikte bin dokuz yüz elli yılından sonra atmosferdeki karbondioksit oranının çok hızlı artmasında hangileri etkili olmuştur? bin dokuz yüz elliden sonra sanayi faaliyetlerinin artması ki buharlı makinelerle birlikte ilerleyen süreçte petrolle çalışan makinelerin bulunması, yine içten yanmalı motorların bulunması da burada önemli bir katkı sağlamıştı ya da sebep olmuştu bu duruma. O zaman sanayi faaliyetlerinin artması, enerji üretiminde fosil yakıtlar, petrol, doğalgaz, lignit, taş kömürünün artması, şehir ısı adalarının oluşması ki şehirlerde özellikle ısınmaya bağlı ya da bazı sanayi tesislerine bağlı bu tür durumlar meydana gelmekte. Bunların hepsi bu karbondioksit gazının hızlı bir şekilde artmasında etkili olan faktörler olmuştur. O yüzden biz burada üçünü de alabiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda gelecekte dünyada yaşanması beklenen bazı durumlar verilmiştir. Uç değerdeki hava olaylarının artması, deniz seviyesinin yükselmesi, okyanus sularında asitliğin artması, çölleşme ve kuraklığın artması. Bu durumlar aşağıda verilen çevre sorunlarından hangisinin olası sonuçlarıdır? Burada arkadaşlar küresel iklim değişikliği sonucu meydana gelebilecek durumlar verilmiştir. Ozon tabakasının seyrelmesi ki küresel iklim değişikliğine sebep olan noktalar arasında yer alabilir. Radyoaktif kirliliğin artması yine uranyum gibi nükleer alanda kullanılan ya da bazı elektronik cihazlar kısmında dikkate aldığımız noktada değerlendirilebilir. Erozyonun artması arkadaşlar ki de doğal dengeyi bozuyor, verimliliği düşürebiliyor. Jeolojik kökenli ekstrem olaylar, volkanizma, deprem gibi durumlar ki deniz seviyesinin yükselmesi, okyanus sularının asitliğinin artması gibi durum da ortaya çıkan sonuçları olmayacaktır. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Basından. Buzullar hızla eriyor. Bilim insanları yeryüzünde sıcaklığın artmasına bağlı olarak kutuplarda ve dağların zirvesinde bulunan buzulların hızla eridiğini söyledi. Eğer bu soruna çözüm bulunmazsa deniz seviyesindeki değişimlere bağlı olarak kıyıda bulunan bazı şehirler sular altında kalacaktır tahmini yapılmış ve bu şekilde bir e, söylem söz konusu. Bu sorunun gelecekte aşağıda verilen ülkelerden hangisini daha fazla etkilemesi beklenir? Buzulların erimesiyle birlikte özellikle Hollanda gibi ülkelerin ilk başta sular altında kalacağı, çünkü Hollanda'nın özellikle denizden toprak kazandığını biliyoruz. Nasıl kazandı? Denizde dolgu yaparak ki toprak doldurarak o alanları kazandı ve bu şekilde olunca deniz seviyesine oldukça yakın ve buna bağlı olarak ilk başta etkilenecek olan ülkeler arasında sayılıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Kurak ya da yarı kurak iklim bölgelerinde arazinin yağış alma ve su tutma kapasitesinin azalması ile doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi çölleşmeyi hızlandırmaktadır. Bu sorunun yaşandığı bölgelerde durumlarından hangilerinin ortaya çıkması beklenir? Temel ihtiyaçların karşılanamaması ki burada baktığımızda çölleşmeyle birlikte doğal denge bozuluyor ve e, üretim tabii ki azalıyor. Çünkü çölleşmiş alanlarda artık tarım bakımından değerlendirilemeyen alanlar oluyor. Tarımsal verim azalıyor. Yeraltı seviyesi düşüyor ki bu kısımlarda baktığımızda özellik olarak bitkiler de arkadaşlar kökleriyle suyun yer altına sızmasını e, hızlandırıyordu. Böyle bir etkisi vardı. O zaman bunların hepsinin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde insan faaliyetleri küresel iklim değişimine daha fazla etki etmektedir? Verilen alanlar içerisinde sanayileşme ve şehirleşmenin daha fazla olduğu Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanında Batı Avrupa'da olan ülkeler sanayileşme ve san- sanayileşme ve şehirleşmenin oldukça yoğun olduğu alanlar. Ama Brezilya gibi ya da işte Nijerya gibi e, ya da Avustralya gibi ülkelerin bunda çok fazla e, bir ve iki kadar etkili olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü sanayileşme ve şehirleşmenin fazla olduğu alanlar olarak daha çok bir ve ikiyi aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada Kyoto Protokolüne ülkelerin üyelik durumu gösterilmiştir. Buna göre ülkelerinden hangileri bu protokole taraf olan ülkeler arasında yer almaz? Şimdi baktığımızda Kanada, Kanada'nın bulunduğu alan arkadaşlar, imzalayan fakat daha sonra çekilenler arasında. O zaman burada bunu alamayız. A B D ki bu şekilde açık kahverengiyle gösterilmiş, imzalayan fakat anlaşmayı onaylamayanlar arasında, bu da bu protokole dahil değil. Rusya, Çin, bunun yanında arkadaşlar Brezilya ki baktığımızda imzalayan ve imzalayıp onaylayan ülkeler arasında yer almakta. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı bir ve iki oldu. Küresel iklim değişimine karşı etkilerin azaltılması ve uyum sağlanması olmak üzere iki yöntemin birlikte uygulanması gerekir. Buna göre çalışmalarından hangileri küresel iklim değişiminde uyum sağlamak için yapılmalıdır? Afet risk yönetiminin oluşturulması buna uyum sağlamak için, çünkü ortaya çıkan sonuçları e, burada birebir dikkate alıp buna göre yönetimini gerçekleştirmek gerekiyor. Sağlık tedbirlerinin alınması yine bu durumun ortaya çıkmasıyla birlikte buna uyum sağlama sürecinde dikkate alınabilir. Geri dönüşümün yaygınlaştırılması, ormanların korunması bu etkilerin azaltılması konusunda olacak özelliklerdir. O yüzden burada doğru cevabımızın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.